Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videonun konusu çok farklıydı. Gidip araba fiyatlarına bakacaktık. Porsche, Audi, Ford gibi markaların bulunduğu bir bölgeye gidip oradaki fiyatlara bakacaktım. Ama dışarıda yağmur yağınca maalesef Aldi'ye geldim. Muzdan başlayalım arkadaşlar. altmış yedi sent. Su, sudan on sekiz gram yağ varmış. on sekiz gram da şeker var. Yani proteinden daha çok yağ ve şeker alıyorsunuz. Ananaslar da bu arada taze. Domuz almak isterseniz arkadaşlar <laughs> aramızda abi ülke çok acayip yere geldi. Domuz yiyenler de var. Saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. Bu ürünlerin birçoğu helal kesim. Şöyle alttan yan tarafını göstereyim. Sol altta yazıyor helal diye. Evet. Şöyle fişimizi aşağıdan verdiler arkadaşlar. Şöyle fotoğrafa bakalım. Şimdi ürünleri bir araba atayım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Aldi Amerika'da ünlü bir Alman market zinciri. Burası diğer marketlere göre biraz daha ucuz oluyor genelde. Amerika hakkında içerik üreten insanların birçoğu gelip burada video yapıyor. Ben şahsen bu tarz alım gücü videolarını çok fazla seyretmiyorum ama bu videonun şöyle güzel bir tarafı olacak. Mesela Amerika hakkında video içerik üreten insanların e, çektiği market fiyatları vardı. Laptoplu Gezgin, Aslan Osman, Okan Serbest, bu tarz insanlar da gelip Aldi hakkında videolar yapmışlardı. Ama bunlar eski fiyatlarıydı. Ben şimdi güncel fiyatlarını göstereceğim. Bir kişinin genel olarak ihtiyacı, temel ihtiyaçlar. Gidip cips, abur cubur vesaire almayacağız. Sadece temel ihtiyaçlarımızı giderecek et, süt, yumurta tarzı şeylere bakacağız. Fiyatlarına bakacağız. Ondan sonra fiyatını ödeyip sonra videoyu kapatacağım. Hazırsanız gelin hep beraber başlayalım. Ben dışarıdan görünüşünü göstereyim. Arkadaşlar Amerika'da alışveriş yapabileceğim bütün marketleri genelde yan yana sıralıyorlar. Bu şekilde insanların işini kolaylaştırıyorlar. Güzel bir uygulama. Görüntüsü de dışarıdan güzel. Şöyle göstereyim. Ben bu arada birkaç kez girip alışveriş yaptım buradan. Araba uygulaması biraz farklı. Şöyle hepsi birbirine bağlı. Şöyle göstereyim. Hepsi birbirine bağlı. Buraya yirmi beş kuruş atmanız gerekiyor. Şimdi biz de başlayalım bakalım. Şimdi içerisi böyle güzel dizayn edilmiş. Herkes birbirini görecek şekilde, çok yüksek değil. Şöyle hemen arkadaşlar hızlıca fiyatları göstermek istiyorum. Burada arkadaşlar sudan ucuz olan bir ürün var. Muz var. Kilosu sıfır altmış yedi sent. Su, sudan neyse şunu alalım. Düşürdük bari alalım. Ondan sonra yan tarafa geçelim. Portakal vesaire almayacağım. Şöyle limon var. Limonların iki L B S'miş. Yani bir tanesi iki L B S'miş. üç seksen dokuz. Hemen hemen dört dolar diyelim. Şöyle bir tane alalım. Atalım. Bak portakal almıştım ben. Hala duruyor ama fiyatlarını göstereyim size.
üç dolar. Bir tane, bu arada bir tanesi şöyle paket şeklinde satıyorlar. Tanesi de bir buçuk kiloya denk geliyor. Şimdi farklı şeylere bakalım hızlıca. Hemen yan tarafa geçelim. Elmalar var. Fiyatlarını göstereceğim. Şurada genel olarak üç kırk dokuz, üç otuz. Bunlar bu arada arkadaşlar şöyle poşet olarak satılıyor. Poşetin kilosu da şu aşağıda yazıyor bak. üç L B S. Yani hemen hemen yani bir L B S dört yüz elli grama falan denk geliyor. bir buçuk kilo diyelim. Ananas var. Ananasın kilosu şöyle tanesi olarak şöyle bir iç yazıyor aşağıda. Bir tanesi bir elli dokuz, bir altmış diyelim. Ananaslar da bu arada taze. Çok çok kokmasalar da. Hah. Bu güzel kokuyor. Evet. Organik ananaslar. Yan tarafına bakalım hemen hızlıca fiyatlarına. Şöyle çilek çilekleri gördüm. Yarım kilo olarak koymuşlar. Kilo, yarım kilosu üç kırk dokuz olacak şekilde satıyorlar. Whole mushroom, mantarlar var. Şu an mantarları göstereyim fiyatını. Fiyatı bir yirmi. Ha, havuç almak istiyordum arkadaşlar. Şöyle yaklaşık bir kilo. Bir kilosu bir otuz dokuz, bir kırk. Hemen yan tarafa gidelim. Kesilmiş salatalar var. Ispanak vesaire var. Hah, marul alıyorum. Tamam. Böyle bir ot alalım. İçinde birazcık marul var. Geri kalanı ot gibi görünüyor. Bir de fiyatı düşük olduğu için aldım arkadaşlar. <laughs> Yoksa beş dolar çok fazla onun için. Ee, nereye? Walmart var mesela. Walmart'ta daha ucuz olur bu tarz şeyler. Pasta börek var. Pasta börek e, takılmıyoruz. Şöyle göstereyim. Bu tarz ürünlerden olabildiğince uzak duruyoruz. Ama fiyatlar şurada yazıyor. Siz videoyu durdurup bakarsanız, öğrenmek isterseniz. Ben bu kanalı takip edenlerin çoğu bunu yemiyordur. Ondan eminim. O yüzden çok vakit ayırmıyorum. Hemen yan tarafa bakalım arkadaşlar. Şurada e, Türkiye'deyken biz buna keçi memesi diyorduk. Burada şey diyorlarmış, Roma domatesi. Kilosu seksen dokuz sent arkadaşlar. İsmi nedir bunun? Aşağı yazın. Hemen salkım domates var burada. Şöyle göstereyim. İçinde iki, dört, beş tane var. Şurada yirmi dört oz. Kilosu iki seksen dokuz. Yukarıda ise çeri domatesleri var. iki yetmiş. Fiyatları bu şekilde. Hızlıca et reyonuna gitmek istiyorum. Aslında çekmek istediğim yer et reyonu. Bu arada buğday ekmekleri var. Whole grain, multigrain dedikleri böyle tahıllı ekmekler var. Genel olarak e, dört altmış dokuz. Burada bak bu indirime düşmüş. Kırmızı etiket varsa indirime düşmüş demektir. üç seksen beş. Şunlardan bir tane alalım. Elime etiket yapıştı bak.
Tamam. Hallettim. Şundan alalım. Hem indirime girmiş hem de buğday ekmeği arkadaşlar. Susamlı, tahıllı bir buğday ekmeği alalım. Fiyatı üç seksen beş. Diğer marketlere göre ortalama bir fiyatta. Şöyle patatesler var. Burada patatesin kilosu beş L B S'miş bu arada. Yaklaşık iki buçuk kilo dört dolar. Şöyle şunu hemen alalım. Şöyle. Soğana bakacağım hemen. Soğanı da bir kilo olarak satıyorlarmış. bir kilosu iki on beş. Arkalardan bir yerden alalım. Genelde arkada daha sağlıklılar oluyor. Ha, şunu alalım mesela. Yeniler genelde arkada olur değil mi? Bu arada daha büyük size'lar isteyenler olur. Onlar da buradan alabiliyorlar. Bu arada hala daha ekmek çeşitleri var. Şöyle görebilirsiniz. İnsanların çoğu burada ekmek, cips, tatlı, patates ne varsa gömüyorlar. Bak. Abur cuburlarla dolu. Burada kuru üzümler var arkadaşlar. Şunu söyleyeyim. Ben restoranda çalışırken restoran sahibi gelip buradan alışveriş yapıyordu. Şöyle ucuz olmasından kaynaklı. Şöyle göstereyim. yirmi ozluk bir ürün. E, fiyatı ise dört yirmi beş. Tanıdığım birkaç tane daha restoran sahibi var. Bunlar böyle, e, hani bunlar ucuz olduğu için gelip bu marketten alışveriş yapıyorlar arkadaşlar. Siz de buraya geldiğiniz zaman hani denk gelirse aklınızda bulunsun, bilgilendirici bir video olsun diye bu video yapıyorum. Şurada cipsler var. Kesinlikle uzak durmamız gereken şeyler. Hani sadece fiyatlarına bakmak için göstereyim. E, Doritos var burada. dört kırk sekiz, dört elli diyelim. Türkiye'deki fiyatı ne kadar bilmiyorum. Burada farklı farklı çeşitleri var. <laughs> Baksana abi, adamlar açmış kendine. Pita chips. Bunu ilk defa gördüm bu arada. iki, iki yetmiş dokuz. Yani fiyatlar genel olarak bir elli ile yüksek fiyatta olan Doritos gördüm. Hemen et reyonuna geçmek istiyorum. Şu karşıda et reyonu var. Hemen gidip oradan başlatacağım. Bir şey göstermek istiyorum. Şurada böyle protein barlar var. Şurada gördüğünüz gibi farklı farklı çeşitleri var. Üstünde yazar mesela böyle. on iki gram protein yazar. Siz de bir, sizi de bir, e, kendine çeker. Ama şöyle arkasını gösterdiğim zaman mesela şöyle okuyun. on sekiz gram yağ varmış. Total sugar ise bak şurada yazar. on sekiz gram da şeker var. Yani proteinden daha çok yağ ve şeker alıyorsunuz. Amacınız kilo verip protein almaksa hani bu konuya dikkat edin. Neyi ne için aldığınızı bilin arkadaşlar. Protein barları çok tercih etmiyorum. Çok zor durumda kalmadığım sürece. Şöyle de göstereyim. Birçok insanın kahvaltıda sadece tükettiği öğünler bunlar. Buradaki insanların.
Fiyatı iki seksen. Abi anlamıyorum. Buradaki insanlar sebebini bilmiyorum ama çok geç yaşlanıyor. Abi adam gelmiş mesela seksen yaşına, elli yaşında gibi görünüyor. Yaşını tahmin etmen çok zor. Bu arada bu kadınlar için de böyle. Muhtemelen hani hayatları boyunca çok az çalıştıkları için böyle olduğunu düşünüyorum. Bir de yemek konusunda da demin gösterdim size, bu tarz porsiyonları, bu tarz porsiyonlar şeklinde besleniyorlar. Azar azar besleniyorlar. Restorana geldikleri zaman da zaten French toast dedikleri böyle ekmek var. Sabah gelip kahvaltılarını onunla yapıyorlar. Ben sadece onu tatlı niyetine yiyorum. <laughs> Anlatabildim mi? Belki de hem beslenmelerinden dolayı hem de çok az çalıştıklarından dolayı. Yani sizin varsa bir tahmininiz yazın aşağı. Şimdi gidip et fiyatlarına bakacağız. Videoyu izlemeye devam edin arkadaşlar. Buradan balıktan başlayalım. Bunu genelde büyük olanını alıyoruz. Fiyatına bakalım hemen. Bir tane salmon alalım. iki nokta otuz dokuz L B S. Yani L B S'i dört yüz elli gram olarak düşünün. Yarım kilo olarak düşünün. Yarım kilosu dokuz dolarmış. Bu da yaklaşık bir kilo yüz gram civarına denk geliyor. Biz totalde yirmi bir buçuk dolar ödeyeceğiz. Şöyle kocaman kol kadar bir tane salmon. Küçük porsiyonlar da var. Şöyle göstereyim. Hemen fiyatları yanında yazar zaten. beş altmış bir, yedi dolar, altı dolar. Burada bir kuzu eti var. Total fiyatı yedi seksene falan denk geliyor. Arkasında fiyatları yazıyor. Bu arada arkadaşlar şu ürünlerin birçoğu helal kesim. Yan tarafını göstereyim. Şurada yazıyor mesela. Sol altta yazıyor helal diye. Buradaki Müslüman oranı çok fazla olduğu için dikkat ediyorlar bu konuya. Helal kesim etleri de koyuyorlar. Domuz almak isterseniz arkadaşlar <laughs> aramızda abi ülke çok acayip yere geldi. Domuz yiyenler de var. Saygı duyuyorum. Bir şey demiyorum. Yani Amerikalı adam bile domuz yemezken bizim Türklerden domuz yiyenler var. Bu arada şahit olduğum restorandayken şöyle fiyatlarını hemen şöyle göstereyim. üç dolar, üç dolar. Total fiyatları yazıyor. altı dolar, yedi dolar şeklinde yazıyor. Şöyle bir açıklama yapacağım şimdi birazdan. Şimdi size bir gerçek bir hikaye anlatayım arkadaşlar. Bir Türk restoranında çalışıyordum. Bu Türk restorana bir tane garson arkadaşımız geldi. Work and Travel'da Work and Travel programının kapsamıdır bu. üç ay boyunca çalışırsın. Bir ayda da gidip e, gezersin. Yani gezmek için izin veriyorlar sana. Bu arkadaşımız gelip bizle çalışmaya karar vermiş. Bizle çalışmak istedi. Adam restorana geldi. Abi adam ilk günden, bak gerçek bir olay. Kahvaltıda, öğle yemeğinde, akşam yemeğinde domuz eti yiyordu. Küçük böyle bacon dediğimiz dilimlenmiş etler var. Adam bunları yiyordu. Çok şaşırdım. Ha, saygı duyuyorum ama hani bizim insanımızın bu konuya birazcık merakı var gibi. Abi buradaki adam bile domuz yememeye özen gösteriyor. Niye biliyor musun? Çünkü yağ oranı fazla ve bir de sağlıksız olduğu için adam yememeye çalışıyor. Bizim insanımız da gidip bu ürünleri özellikle tatmaya çalışıyor. Bazen fazla merak gerçekten <laughs> iyi değildir derler. Bilmiyorum, siz ne düşünüyorsunuz? Siz olsanız yer miydiniz? Yani ben yemiyorum şahsen arkadaşlar. Olabildiğince uzak durmaya çalışıyorum. E çünkü sağlıksız. Hani şeyi de bıraktım zaten haram. Haramı da bıraktım zaten sağlıksız. Böyle bir arkadaşımız da zaten şu an Türkiye'ye döndü. Arada bir konuşuyoruz onunla ama bak aklımda bu şekilde kalmış çocuk. Neyse şimdi hemen tavuk fiyatlarına da bakacağız. Sonra ödemeye geçeceğiz.
Yan tarafta da tavuklar var. Onlara da bakacağız. Ama önce biflere bakalım. Hemen steaklere bakalım arkadaşlar. Burada farklı farklı e, fiyatlar var. Bu arada birçoğunun birçoğu indirime düşmüş. Şöyle göstereyim. Kırmızı olanları unutmayın. İndirime düşen e, fiyatlar. Şöyle tek kişilik steakler var arkadaşlar. Farklısını göstereyim. Ha. Burada böyle farklı farklı e, kesimlere sahip steakler var. Şuradan böyle tutalım. Normalde L B S'in kilosu altı yirmi dokuzmuş. Yani yarım kilosu altı dolar otuz sent. Bunun fiyatı ise yedi nokta yetmiş dört sent. Bunun total fiyatı beş, beş yetmiş iki. beş dolara şöyle steak alabiliyorsunuz. Bu arada bunlar ne kadarmış bakayım? Hemen hemen yarım kilo. dört yüz gram civarı. Yan tarafına bakalım hemen. Farklı kesimler var. Şöyle. Bu da yarım kilosu bu arada sekiz dolarmış. Eğer bunu almayı düşünüyorsanız fiyatı on altı, on altı nokta seksen altı, on altı dolar seksen altı sent ödemek zorundasınız. Şurada ribeye'lar var. Ribeye dediğimiz olay da yani bildiğimiz, e, antrikot. Şöyle göstereyim. Mesela ikili varmış burada. İki tanesinin hemen fiyatına bakalım. İki tane antrikot alırsanız fiyatı on iki dolar yetmiş beş sent. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Sonra bir daha gelip gelip almak zorunda kalmayalım. Kıymalar var. Şöyle göstereyim. Yaklaşık bir kilo iki yüz gram civarı. bir kilo iki yüz gram civarı kıyma size totalde sekiz dolar kırk sente mal olacak. Şöyle butlar var. Total fiyatını göstereyim hemen size. Hemen hemen iki kilo, hani iki kilo iki yüz gram. Total fiyatı beş buçuk. Hemen bir tane şundan alalım bakalım. Tavuğa da her zaman ihtiyacımız var. Özellikle antrenman yapıyorsanız, antrenman yapmasanız bile proteine ihtiyacınız var arkadaşlar. Yanında göğüs etleri var. Total fiyatı on iki seksen. Kaç kiloymuş? Bu arada kilosu beş elliymiş. iki nokta yirmi dokuz. Bu da hemen hemen bir kilo. Ulan bir kilodan daha ağır gibi duruyor ama total fiyatına bakalım o zaman biz. Total fiyatı on iki seksen. Hemen yan tarafında da keza on bir kırk üç. Fiyatlar on, fiyatlar on ikiden başlayıp şöyle on beşe kadar çıkıyor. Burada mesela on dört altmış altı var. Tüm tavuk var arkadaşlar. Oha. Tüm tavuk. Tüm tavuğun fiyatı iki seksen. Oha, ben bile şaşırdım. Şöyle tüm tavuğu aldığınız zaman bir tanesi, bir tanesi mi? Yok, kilosuymuş. Pardon arkadaşlar. Bir heyecanlandım. <laughs> Kilosuymuş. Burada şey yazıyor. Ha bak, şurayı okumadım.
Bu arada bu da e, ticarette bir manipülasyon çeşididir arkadaşlar. Burada kırmızı etiket koyup iki yetmiş dokuzu kocaman yazıp altta da küçücük böyle mesela yarım kilosunu yazmaları insanların dikkatini çekmek için. Şurada bir tane tüm tavuğun fiyatı on beş kırk üç. Şurada mesela on dört, on dört on iki. Kaç kiloymuş bu arada? iki buçuk kilo. Şöyle göstereyim bir daha. iki buçuk kilo on beş dolara tüm tavuk alıyorsunuz. Yukarıda soslu olanlar var. Aşağıdaki ürünlerin hani göğüs etinin kesilmiş olanları var. Bu arada kesilmiş olanlar daha pahalı bak. İşçilikten geçmiş ya, işçiliğin parasını alıyorlar. Yani normal koydukları zaman normal adam mesela koymuş buraya bir buçuk kilosunu on bir dolara. Şurada ee, yarım kilosunu koymuş altı dolara. Anlatabildim mi? Hani ne kadar işlemden geçerse o kadar pahalı oluyor ürünler. Heh. Gelmişken şurada genelde kullandığım bir protein tozu var arkadaşlar. Şöyle protein oranı yüksek olan bir protein tozu. Bunu da hemen sepete atalım. on sekiz dolar. Oo. İlk on iki dolara almıştım ben bunu ilk buraya geldiğim zaman. Şimdi fiyatı artmış bayağı. Gelin bir tane su alalım hemen yan taraftan. Sular da genelde ucuz oluyor. Umarım ucuzdur. üç seksen dokuz. üç dolar seksen dokuz sent. Sütler var. Süt almıyorum. Ee, badem sütü var mesela iki yirmi dokuz. Kokonat sütü var iki doksan dokuz. Ondan sonra soya sütü var iki otuz dokuz. Sütlere çok bulaşmamaya çalışıyorum. Şurada mesela e, düşük yağlı sütler var. üç yirmi altı. Hah, yumurta varmış. I'm sorry. Şurada bir tane yumurta alalım arkadaşlar. Şöyle bunu alalım hemen. dört dolar hemen hemen. Şu fiyatı da burada yazıyor. on ikilik yumurta üç doksan dört. Hemen yine yan tarafında da sütler var. Fiyatları şurada yazıyor. Bu arada bu iki dolar yukarıdakinin fiyatı. Aşağıdakiler biraz daha büyük. Fiyatları farklı olur. Oo, bayağı da şey almışız ha. Şöyle koyayım. Almadığımız başka bir şey var mı diye bakıyorum. Son olarak. Market bu arada böyle. Hemen yan tarafına gelelim. yirmi dört, on ikilik varmış ha. yirmi dörtlük zannettim. on ikilik, e, on ikilik kartonu yedi dolar yirmi altı sent. Yani Türkiye'de ne kadar bilmiyorum. Ben çok tüketmiyorum bu. Hatta hiç tüketmemeye çalışıyorum. Şurada yine on iki, e, on ikili olan Sprite yedi nokta yirmi altı sent. Gelin abi yan tarafta elma suları var. Bak mesela elma suyu bir seksen dokuz.
Burada da keza elma suyu var. Bu da organikmiş bu arada. Bunun fiyatı biraz daha pahalı. iki seksen dokuz. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben kesinlikle e, arkada gördüğünüz kola tarzı ürünleri tüketmiyorum. Tüketmemeye de özen gösteriyorum. Beynimize ve vücudumuza sayılmayacak kadar çok fazla zarar veriyor. Bu yüzden bu tarz ürünleri kullanmaktansa biraz daha portakal suyu, biraz daha e, hani elma suyu, anlatabildim mi? Bu tarz şeylere, bu tarz şeyleri içmeye siz de özen gösterin. Gerçekten çok sağlıksız bir ürün. Şimdi yulaf falan da geldim. Şimdi yulaf alacağım. Hemen yulafı da size göstereyim. Bunların pişirilmesi lazım. Yani bunlar pişirildiği zaman daha güzel oluyor. Ben e, hızlı pişen olanlara bakıyorum. Hah, buradaymış mesela bak. Quick Cook. üç doksan beş bu arada. üç doksan beş gayet uygun fiyat arkadaşlar. Çünkü hani benim şu an çalıştığım marketteki fiyatı sekiz dolar civarı. Şöyle bırakalım. Hmm. Tamam, bence bu kadarlık yeter. Et aldık, patates aldık, soğan aldık, yeşillik aldık, yulaf aldık. Süt almadık, süt var çünkü. Yumurta aldık, su aldık. Ve şimdi bunların fiyatlarını öğrenelim. Şimdi bütün aldığımız ürünler burada. İlk olarak etten başlayalım. Muzu da alalım bakalım.
An item, select another option.
Vegetable. Muzu gören var mı? Heh, buldum. Tamam. Totalde muz bu arada iki yirmiye denk gelmiş. Şimdi en son yulaf var.
Please scan an item, select another option, or finish and pay.
Bir de yulafı okutalım. Abi istesem bu kadar denk gelmez ya. <laughs> Vallahi bak.
Please scan an item, select another option, or finish and pay.
İstesem bu kadar denk gelmezdi çünkü yüz dolarlık bir video çekmek istiyordum. Hani yüz dolara neler alabileceğimizi görmek için böyle bir video yapmak istiyordum. Ama görünüşe göre aldığımız bütün ürünler, bütün ürünlerin fiyatı bu kadar çıktı. Evet. Şöyle fişimizi aşağıdan verdiler arkadaşlar.
Please take your items and receipt.
Şöyle fotoğrafa bakalım.
Thank you for shopping.
Tamam. Ödediğimiz fiyat yüz dolar. Bir araba atayım. Ondan sonra videoyu tekrardan başlatacağım arkadaşlar. Yani en kısa sürede araba videosunu çekmek istiyorum. Çünkü araba videosunu merak eden birçok insan var. En kısa sürede gelecek, merak etmeyin. Fiyatları nasıl buldunuz? Yani bu fiyatları zaten bu kanal, bu tarz kanalları takip edenler zaten fiyatları biliyordur. Güncel video yapmak istedim. iki bin yirmi dört fiyatlarıydı. Siz ne düşünüyorsunuz? Yani genel olarak fikriniz nedir? Şöyle bir durum var. Amerika'da gıda ürünleri vesaire ucuz ama ev kiralamak isterseniz ya da ev almak isterseniz o da ayrı bir pahalı. Bu videolar sizin buraya gelmeye karar vermenize veya buradaysanız da burada yaşamaya karar vermenize yardım edecek. Tartın, ölçün, biçin. Yani bir terazi yapın. Bir tarafa buraya geldiğiniz zaman avantajlarını, bir tarafa dezavantajlarını koyun. Hangisi ağır basıyorsa ona karar verin. YouTube kanalıma destek olduğunuz için teşekkür ederim.
Abone olmayan varsa girip bir YouTube kanalıma baksın. Size göre güzel videolar vardır. Bu YouTube kanalında size spor, sağlık, motivasyon, Amerika hakkında videolar paylaşıyorum. Röportajlar paylaşıyorum, bilgiler ve yazılar paylaşıyorum. Takip ettiğiniz için teşekkür ederim. Destek olduğunuz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.